Bombs.
Ki. Lan pus vallahi kafandan. Ha bu iyi bak. Buradan gelirlerse şuradan şuradan. Bunu nereye koysam ki? Şuraya koysam. Bir tane de. Bak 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 bak. Gel lan buraya.
10 seconds.
Changing mags.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
5 seconds.
Hepsini avladım tek tek.
Adamsın.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
Babacığım dur. Atlas geldi.
Hadi bakalım.
Anam üstümden geliyorlar. Evet.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan harbiden? Oyunum dondu ya. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Heh, geldi oyun kendine.
Allah Allah.
Neredeler abicim? Neredeler ya?
Changing mags.
Ne yaptı la?
Op 4 eliminated.
Tenzile.
Mission successful.
Bir bakar mısın hayatım? Bak bak nasıl öldürdüğüme bak. İzledin mi?
İzleyemedim. Geçti hemen.
Direkt kafa attım. <laughs> Bir saattir adam arıyorum ya. Adamların ortasına girince şok oldular.
Hadi onu bırak da uyuyacağız.
Gel bir öpeyim babacığımı gel.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Hoppala. Koş annene doğru oluş.
Setting
Changing mags.
Ne yaptı la?
Op 4 eliminated.
Tenzile.
Mission successful.
Bir bakar mısın hayatım? Bak bak nasıl öldürdüğüme bak. İzledin mi?
İzleyemedim. Geçti hemen.
Direkt kafa attım. <laughs> Bir saattir adam arıyorum ya. Adamların ortasına girince şok oldular.
Hadi onu bırak da uyuyacağız.
Gel bir öpeyim babacığımı gel.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Hoppala. Koş annene doğru oluş.
Setting trauma pack here.
Tamam.
Çekilin. Aşağı gitti ya la. Lan bunu geri ver. Bunu ben niye taktım buraya? Nerede kardeşim? Heh, şunu şuraya bir... Olan yanlış yerim. Lan ne oluyor? Ben kaydı oynayamıyorum şu an.
10 seconds to insertion.
Oha, burası neymiş la?
5 seconds. Bomb locations are secure.
Tamam, ben burada beklerim ya.
Kanka ben en üst kata çıkmışım ya.
Neden kardeşim? Mimarisine mi bakıyorsun odaların? Ana buradan geliyorlar.
Nerede?
İşaret attım.
A bomb has been located by Op 4.
Vallahi oradan geliyorlar. Allah! Kardeş yardıma gelin, buraya geldiler ya.
Neredeler abi? Geliyorum.
La adamlar bombanın yanında ya. Siz nereye bakıyorsunuz? Hey, my team, come here, come here. Oğlum adamlar tarıyor bizi ya.
Lan arkamdaymış. Arkamdan. Kanka gördün mü?
Op 4, last operator standing.
Bir kişi kaldı da nerede Allah bilir diyordum, adam vurdu.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
İyi lan. Götürüyoruz.
Kaç kaç?
2-0.
Sadece hep çaylaklara bak.
<laughs> Hadi alalım gel dur.
Vallahi.
Ne diyorsunuz?
Aldım ben.
Alın çaylaklar alın.
Ay adam. Herkes alıyor bak.
Kanka otomatik.
<laughs>
Aynen aynen.
Ya bir tek şu adam almıyor ya.
Ha, değiştirin. Şeyde. Çaylak çaylak.
Çaylak çaylak. Come come çaylak.
Kam kam çaylak.
Yasin salak salak konuşma. O adamlar belki yabancı yani. Çaylak. Türkçe de çaylak. İngilizce'de ne Allah.
Çaylak çaylak J Yumba Jububu.
Hey team.
Ne diyor lan?
Team, my team. All the duck, all the duck.
We need to locate a bomb.
Öl.
You are duck. You are duck.
Ya.
Ne diyor?
Ben adama diyorum ki hepimiz, gerçi doğru lan adam all the duck dedim ben. Ben ne dedim abi? Ne kurdum cümleyi de bilmiyorum.
Nerede oğlum bunlar?
<laughs> Vallahi camınızı çerçevenizi indiririm ha.
Veren ses geliyor.
10 seconds to go.
Aa buradalar.
Neredeler? Ha tamam süper.
Be advised your drone has located a bomb.
Burada aldım.
5 seconds to insertion. You've located a bomb.
Tamam.
Make your way to its location and defuse it. The defuser is no longer in your possession.
Abi direkt katliama gidiyoruz ha.
Aa bomba attım lan yanlışlıkla. Kaç kaç.
Allah tam çaylağız şu an ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne bileyim.
Ha bizim adam gitti onu vurdu.
Aa,
Boş ver vursun, o önemli değil.
niye vurdu?
Ne bileyim anlamadım. Herif kızdı herhalde ona ya.
Şey yap, bombayı imhaya alsana.
You are reported.
Report ne?
Vallahi yaz.
The defuser has been secured.
Dur bomba imhayı bırakmışlar orada, aldım geldim. Kanka ben alttan girdim ama.
Aferin kardeşim aferin. Aynen aynen kır hocamı. Kır hocamı.
4 last operator standing.
Ne oldu oğlum ya?
Op 4 neutralized. Mission successful.
Çok iyi maçtı. İzle izle. Ne oldu lan? Oyunum dondu lan gene lan. Tüh.
<chuckles> Çaylaklara bak ya.
Neyse olsun artık. Yapacak bir şey yok. Çaylaklara bak, çaylaklara. <laughs> Abi nasıl ben birinci değilim ya? 5 adam vurdum, 0 kere öldüm. Bana nasıl birincilik vermezler ya?
Ben sıfır adam.